Merhabalar değerli öğrencilerimiz. Bugün soru çözümümüze devam edeceğiz. Oda sıcaklığında katı haldeki saf bir maddenin ısıtılmasına ait sıcaklık değişimi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Dakikaları ve sıcaklıkları görüyoruz. Erime sıcaklığı 42 derecedir. 42 ile 90 derece aralığında sürekli kaynamıştır. 15. dakikada gaz halindedir. Aşağıdakilerden hangisi hatasız cevapları gösterir diyor. Erime sıcaklığının 42 derecede olduğunu görüyoruz. Bu noktada 3. 4. ve 5. dakikalar aynıdır. 42 ila 90 derece aralığında sürekli kaynamıştır. Hayır, bu noktada bunu söyleyemeyiz. Kaynama noktası daha yüksek olmalı. 15. dakikada gaz haldedir. Bu noktada bizim bu da doğru. 15. dakikada gaz halde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü zaten eridikten sonra 11, 12, 13. dakikada buharlaşmaya başlıyor. Ve bu yüzden birinci sorumuzun cevabı doğru, yanlış, doğru olmalı. Bizim de burada tahmin ettiğimiz gibi. İkinci soruya gelelim. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin erime noktası verilmiştir. Tungsten, bakır, gümüş, alüminyum. Buna göre sıvı halde iken soğutulduğunda 1054 santigrat sıcaklıkta donan madde tabloda verilenlerden hangisidir? 1054 dediği için gerçekten biz 1054'ü bulmalıyız burada değerlendirmiş olduğumuz donan ve eriyen noktalardan bakır bu noktada aynı dereceyi kullanacaktır. O yüzden bakır bizim cevabımız olmalı. Isı ve sıcaklık birbirinden farklı kavramlardır. Isı maddeler arasındaki sıcaklık farkından dolayı alınıp verilen enerjidir. Sıcaklık ısı etkisiyle maddenin enerjisinde oluşan değişimin bir ölçüsüdür diyebiliriz. Birimi jüldür ısının, evet. Birimi derecedir sıcaklığın, doğru. Termometre ile ölçülür, kalorimetre ile ölçülür, hayır. Bu noktada bir yanlışlık var. Sıcaklık yüksek olandan düşük olana doğru akar. Saf maddelerin hal değişimi sırasında değişmez diyoruz. Hatalı olanı bize soruyor. İkinci cevap bizim hatalı cevabımız olmalı. Şekildeki kaplara musluktan verilen miktarda su konulmuştur. Buna göre kaplardaki suların sıcaklıkları için aşağıda verilenlerden hangisi söylenebilir? K kabından suyun sıcaklığı M kabındakinden fazladır. M L'den fazladır. Kaplardaki suların sıcaklıkları eşittir. Sıcaklığı en büyük olan su L kabında bulunmaktadır diyor. Bu noktada herhangi birinin diğerinden üstün olduğunu ya da daha sıcak olduğunu söyleyemeyiz. Bu noktada hepsinin eşit sıcaklıkta olması doğru cevabımız olacak.
Aylin çamaşırları kuruması için balkondaki ipe asmaktadır. Çamaşırların yazın kış aylarına göre daha kısa sürede kuruduğunu, çamaşırları üst üste katlamış şekilde astığında tamamen yayarak asmasına göre daha uzun sürede kuruduğunu fark etmiştir. Aylin yaşadığı bu tecrübelerden hangilerine ulaşılabilir diyeceğiz. Buharlaşma yüzeyden gerçekleşir. Kesinlikle buna rahatlıkla bir ulaşabiliriz. Sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artar. Evet, bu noktada çamaşırların daha hızlı kuruduğunu zaten biz de günlük hayatımızdan biliyoruz. Soğuk havalarda sıvıların kaynama noktası daha düşük olur. Hayır, bu değişmez. O yüzden bizim 1 ve 2 doğru cevabımız olmalı. Şekildeki metalden yapılmış K ve L çubuklarının boyları farklıdır. Çubukların boylarının eşit olmasını sağlamak için sadece K çubuğunu ısıtma, K çubuğunu soğutma, L çubuğunu ısıtma, sadece L çubuğunu ısıtma hangileri yapılabilir? Boyları farklı ve bunların eşit olmasını istiyoruz. Yani L'yi genleşmesini sağlıyoruz. Ne yapmamız gerekecek? L çubuğunu ısıtma olabilir. Kesinlikle, çünkü o genleştiği zaman K'ya yaklaşacaktır. K çubuğunu soğutma, L çubuğunu ısıtma orta noktada buluşmalarını sağlayacaktır. 2 ve 3 olmalı cevaplarımızda. Sadece K çubuğunu ısıtma noktasını L'den uzaklaştırır. O zaman bizim cevabımız 1 olmayacak. 2 ve 3 olması gerekir. Buharlaşma olayı şema ile gösterilmek isteniyor. Buna göre hangi seçenekteki şemanın kullanılması doğru olur? Burada rahatlıkla buharlaşmanın sıvıdan gaza geçiş noktasında olduğunu söyleyebiliriz. Şekildeki kaplar özdeş ısıtıcılarla eşit sürede ısıtılıyor. Buna göre kaplardan hangisinde suyun sıcaklığı en az artar? Bu noktada en az artabileceği değerlendirmesinde 200 gram suyu önde tutabiliriz. Çünkü hepsinden fazla miktarda su var ve biraz daha geç bu noktada sıcaklığın en az artabileceğini, yavaş yavaş artabileceğini söyleyebiliriz. Saf bir katı madde ısıtıldığında 32 derecede erimeye başlıyor. Aynı saf madde sıvı haldeyken soğutuluyor. Buna göre soğutulan madde için aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyebiliriz. 32 dereceden biraz yüksek sıcaklıkta donmaya başlar. Hayır. 32 dereceden daha düşük sıcaklıkta donmaya başlar. Tabii ki hayır. 32 derecede donmaya başlar diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Bu noktada zaten bize söylemiş olduğu erimeye başladığı noktadan bahsediyor ve biz de donmaya başladığı nokta olduğunu söyleyebiliriz.
Soru içerisinde değerlendirmemiz gerekiyor. Sıvı donarken sıcaklığı düşmeye devam eder. Bu da hayır. Cevabımız burada rahatlıkla 12 derecede donmaya başlar olmalı. Isı maddeler arasında alınıp verilir. 1. Alınıp verilmez. 2. Bunlardan birini seçeceğiz ve ilerleyeceğiz. Bir maddenin sıcaklığı termometre ile ölçülür. Kalorimetre kabı ile hesaplanır diyor. Fakat biz az önceki cevabımızda bu noktanın ısı ve sıcaklık sorumuzda o noktanın hatalı olduğunu söylemiştik. O yüzden burada seçmemiz gereken ısı maddeler arasında alınıp verilir, yani 1 olmalı cevaplarımızda ve ardından bir maddenin sıcaklığı termometre ile ölçülür diyebiliriz. Oda sıcaklığında 24 derecede bulunan bir eşit kütleli K, L ve M saf katı maddeleri özdeş kaplarda özdeş ısıtıcılarla aynı anda ısıtılmaya başlanıyor. Deneyler ile ilgili yapılan gözlemler aşağıda verilmiştir. Termometrenin gösterdiği değer yükselmeye başlıyor. 10. dakika sonunda termometrenin gösterdiği değer 73 dereceye ulaşıyor ve 5 dakika boyunca bu değerde sabit kalıyor. 5. dakikanın sonunda kaptaki maddenin tümü sıvı hale geçiyor. Daha sonra termometrenin gösterdiği değer tekrar yükselmeye başlıyor. L'ye bakalım. Termometrenin gösterdiği değer yükselmeye başlıyor. 7. dakika sonunda termometrenin gösterdiği değer 65 dereceye ulaşıyor ve 4 dakika boyunca bu değerde sabit kaldı. 7. dakika sonunda kaptaki maddenin tümü sıvı hale geçiyor. Bu noktada yine aralarda döneceğiz. M'ye baktığımız zaman ise termometrenin gösterdiği değer yükselmeye başlıyor. 18. dakika sonunda termometrenin gösterdiği değer 81 dereceye ulaşıyor ve 6 dakika boyunca bu değerde sabit kalmış. 6. dakikanın sonunda kaptaki maddenin tümü sıvı hale geçiyor. Daha sonra termometrenin gösterdiği değer tekrar yükselmeye başlıyor. Burada hangilerine ulaşılabilir noktası bizim için önemli. Isı alan maddelerin sıcaklığı yükselir. Evet, burada sıcaklıklarının yükseldiğini söylüyoruz. O yüzden bizim cevabımız da 1 olmalı. Erime noktası maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Evet, üçünün de farklı noktada erime noktası olduğunu söyleyebiliriz. Bu da maddelerin farklı maddeler olduğunu gösteriyor ve ayırt edici bir özellik olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz maddeler arasında. 3'te ise hal değiştirme sürecinde maddelerin sıcaklığı sabit kalır. Evet, bunun altını çize çize söyleyelim. Hal değiştirme sürecinde maddeler arası sıcaklık bir süre sabit kalır. Yargılarından hangilerine ulaşabilir dendiğinde biz 3'üne de ulaşabildik. Cevabımız bu noktada D şıkkı oldu.
Maddeler ısı karşısında farklı tepkiler verilebilir. Bu tepkilerden biri maddenin sıcaklığının diğer fiziksel halini değiştirmesidir. Aşağıda gösterilen saf bir katı erime sıcaklığına kadar ısıtılmıştır. K maddesini görüyoruz. Isıtma işlemine devam edildiğinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? Madde hemen erimeye başlar. Maddenin sıcaklığı artmaya devam eder. Maddenin sıcaklığı azalmaya başlar. Maddenin tamamı eriyene kadar sıcaklık artar. Tamamı eridiğinde sıcaklık sabit kalır. Tahmin ettiğimiz gibi bu noktada biz maddenin hemen erimeye başladığını rahatlıkla söyleyeceğiz. Çünkü yukarıda belirtmiş olduğumuz erime sıcaklığına kadar ısıtılmıştır diyor. Ve bu noktada devam edildiği an erimeye başlayacağını rahatlıkla söyleyelim. Çünkü o sıcaklıktaysa zaten erime işlemi hemen gerçekleşmeye başlar. Şekildeki kaba bir miktar katı iyot konularak kap kapatılıyor. Bir süre sonra iyot kabın her yerine yayılıyor. Bu olayda iyotta hangi hal değişimi yaşanmıştır? Bizim bu noktada değerlendirmemiz gereken bir katı madde başlangıcı olması gerekiyor ve bir donma işlemi değil, katıdan katıya geçiş değil. O yüzden olmaz. Buharlaşma elimizdeki katının kabın her tarafına yayıldığını düşünürsek bu noktada belki bekletebiliriz. Kırağılaşma mümkün değil. Gaz halinde olması gerekiyor ve süblimleşmeye geldik. Yani katıdan gaz hale geçiş olduğunu söyleyerek bizim cevabımızın C olduğunu söyleyebiliriz. Naftalinde de benzer etki olduğunu söyleyelim. Saf bir katı madde düzenli olarak ısıtılarak belli aralıklarla sıcaklığı ölçülmüştür. Elde edilen değerlerle aşağıdaki grafik çizilmiştir. Bakalım sıcaklık değerlerine ve belli bir süre aralığında 24 derecede kaldıklarını görüyoruz. Buna göre madde kaçıncı dakikada erimeye başlamıştır? Hemen erimeye başladığı nokta ne demiştik? Erimeye başladığı an bu durumlarda sabit kaldığını söylemiştik. 6, 8 ve 10. dakikalarda sabit kalmış. Bu yüzden bizim cevabımız başladığı noktayı sorduğu için C şıkkı olmalı. Evet, bugün bu noktaya kadar gelmiş olduk. Önümüzdeki hafta derslerimize devam edeceğiz. Hoşça kalın.